Kayıp yakınlarının sesini kamuoyuna duyuran, halkın haber alma hakkını savunan Özgür Gündem gazetesi kapatıldı. Aslında kapatılmak istenen tüm mazlumların sesidir. Özgür Gündem üzerindeki baskılar son bulmalı, hukuksuz bir biçimde tutuklanan Aslı Erdoğan derhal serbest bırakılmalıdır. Bu hafta 24 yıl önce gözaltında kaybedilen Mehmet Ertak'ı unutmadık demek için buluştuk. Hasan Ocak'ın abisi Ali Ocak seslenecek.
Merhaba. 21 yıldır burada devletin işlediği insanın suçlarıyla hesaplaşması, yüzleşmesi için oturuyoruz. Yıllardan beri bu çığlığımızı dünyanın dört bir yanında dillendirdik. Devlet ve suçlular kendi suçlarıyla hesaplaşıp yüzleşmediği için darbeler yapılıyor, o haller ilan ediliyor. Darbeler geçmişin suçlarıyla hesaplaşmadığı için yapıldı. Bugün uygulanan o halde geçmişin suçlarının üzerine örtüldüğü için uygulamada. Burada bir kez daha haykırıyoruz. Bu süreçleri yaşamamamız için geçmişin karanlık suçlarıyla hesaplaşmanız lazım. Suçları korumaktan vazgeçmeniz lazım. Böyle yapmadığınız için hala Hurşit Külter'den 80 küsur gündür haber alınamıyor. Bu suçlara yüzleşmediğiniz için bugün basına karşı komple bir soykırım yapılıyor. Yazarlar tutuklanıyor, hapse atılıyor. Biz burada bir kez daha haykırıyoruz. Bu suçlardan arınmanız için özgürlükleri güvence altına almanız lazım. Bu suçlardan arınmanız için Kürt sorununu çözmeniz lazım. Faili meçhullerin üzerine gitmeniz lazım. Gözaltına kayıpların için uygulanan koruma zırhını kaldırmanız lazım. Burada dün tutuklanan Aslı Erdoğan'ın yanında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Teşekkür ederim.
Kayıpların avukatı İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu seslenecek.
Sevgili dostlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ahmet Ertak 24 yıl önce 20 Ağustos 92'de kaybedilmişti. Ve 2000 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yaşam hakkı bakımından çok önemli olan bir karar verdi Ahmet Ertak'la ilgili olarak. Ve doğrudan doğruya gözaltına kaybedildiğine hükmetti. O dava nedeniyle 1997 yılında Ankara Adliyesi'nde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi duruşma yaptı ve tanıkları dinledi. Dönemin jandarma komutanlarını, kaymakamını, valisini dinledi. Dinlenen tanıklardan bir tanesi de sevgili Tahir Elçi'ydi. Tahir Elçi'nin o dönem avukat olarak tanıklığı Ahmet Ertak cinayetinin ortaya çıkarılmasında çok önemliydi. Gözaltına alındığına dair belge dosyadan kaybedilmişti. Ama Tahir Elçi'de dosya incelediğinde bir örneği vardı. Devlet ne kadar inkar etse de, jandarma ne kadar inkar etse de o belgeyle Ahmet Ertak'ın gözaltına alındığı ve katledildiği ortaya çıktı. Buradan bir kez daha sevgili Tahir Elçi'yi rahmetle anıyorum. Evet, karanlık günlerden geçiyoruz. O hal uygulamaları, geçmişteki o hal uygulamalarını aratmıyor. Yine işkence, yine uzun gözaltı ve yine kayıp iddiaları var ve bunlarla ilgili hiçbir soruşturma yok. Ve dahası eylemi sadece düşünmek olan ve yazmak olan yazarlarımız Aslı Erdoğan gözaltına alınıp tutuklanıyor. Ama umudumuzu kaybetmeden hem kayıplarımız için hem de insan hakları için mücadeleye devam edeceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Yeter ki bu meydandaki dayanışma devam etsin ve Türkiye'ye yaysın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum ve Hurşit Türkler nerede diye bu meydandan sormaya devam ediyorum.
Gözaltında kaybedilen Mehmet Ertak'ın oğlu Servet Ertak seslenecek.
Merhaba sevgili insan hakları savunucuları, kayıp yakınlarım. 3 yıldır aktif olarak aranızda bulunmaya çalışıyorum. Her 3 yıl duygu ve düşüncelerimi buradaki atmosfere göre yansıtıyordum. Yalnız dün işte gelirken duygu ve düşüncelerimi kaleme aldım. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Ceylanpınar'da fitili ateşlenip Suruç, Ankara olaylarıyla başlayan Silopi, Cizre, Sur, Yüksekova, Nusaybin, Şırnak ile doruğa çıkan ve en son kentlerde bombalamalarla devam eden yakın bir tarih süzgecinden geçiyoruz. Türkiye'li halklar olarak ya tarih bilgimiz yok ya da tarihten anladığımız bir şey yok.
Tarihimizde bu kadar acı olay varken neden halen eski yöntemlerle devam ediliyor? Çözüm için daha kaç tane canın gitmesi gerekiyor? Bunun matematiksel bir formülü var mı acaba? Varsa söyleyin, biz de bilelim. Çok mu hoşuna gidiyor bu insanların her hafta cumartesi saat 12'de soğukta ve sıcakta toplanması? İnsanlar keyfi olarak mı bu alanda toplanıyor? Bu insanlar bu ülkenin vicdanıdır. Kayıp yakınları ve insan hakları aktivistleri yitirilen insanlık onuru için her hafta toplanıyorlar. Biz de çok iyi biliyoruz ki sevdiklerimiz bir daha geri gelmeyecek. Her hafta toplanma sebebimiz bizim yaşadıklarımızın başka bir insanın yaşamaması içindir. Hepimizin onuru için bu alanda toplanan, farklı alanlarda bir araya gelen bu insanlara ülke olarak teşekkür borcumuz var. Ben göz altında kaybedilen kömür ocağı işçisi bir insanın oğluyum. Kendim ve ailem adına bu alanda kesintisiz her hafta her bedele rağmen toplanan bu insanlara sonsuz teşekkür ediyorum. İnsanlık adına mücadele eden bu insanlara zarar vermeyin artık. Benim babamı 24 yıl önce gözaltına alıp kaybettiniz. Hangi hakla bunu yaptınız? Herhangi bir cevabınız olsaydı 24 yıldır bize cevap verirdiniz. Bu alanda kayıp resimlerini havaya kaldıran yiğit çocukları Kobane'nin çocuklarına oyuncak götürürken katlettiniz. Ne hakkınız vardı? Biz kayıp yakınları için yakınlarımız bilinmez bir karanlığa gömüldü. Tahir Elçi karanlığımızı aydınlatmaya çalışan bir hakikat adamıydı. Bizleri babasız bıraktınız. Ne hakkınız vardı Nazenin ve Arin Elçi'yi babasız bırakmaya? Sevdiklerimizin hayatlarını çaldınız, onlarla birlikte çocuklarının geleceğini çaldınız. Anne babalarının yüreğini yaktınız, eşlerinin umudunu çaldınız. Annem 27 yaşındayken umudunu çaldınız. Peki ne hakkınız vardı Türkan Elçi'nin umudunu çalmaya? Buradan umudunuz çaldığınız tüm yürekli kadınlara bir kayıp oğlu ve insan hakları savunucusu olarak sonsuz teşekkür ederim. Kirletilen dünya sizin elleriniz, bizim pak ellerimizle temizlenecektir. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bu haftanın açıklamasını Cumartesi insanlarından Mukaddes Şamiloğlu okuyacak.
Devlet herkese her yerde hak ve özgürlüklerini sağlamakla mükelleftir. 595. Haftamıza 86 gündür kendisinden haber alınamayan Hurşit Külter nerede sorusuyla başlıyoruz. Bu sorumuzu cevaplamakla sorumlu makamlar 86 gündür susmaya devam ediyor.
15 Temmuz darbe girişiminden sonra kayıt dışı gözaltılar yoğunlaştı. 9 Ağustos 2016 tarihinde İstanbul'da gözaltına alınan tanıklara ve kamera görüntülerine rağmen gözaltına alındığı inkar edilen Recep Demirtaş'ın dün gece Ankara'da gözaltına tutulduğu kabul edildi. Hükümet OHAL kapsamında çıkardığı antidemokratik yasalarına bile uyma gereği duymuyor. Anayasa ve uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınan hak ve özgürlükleri ayaklar altına alıyor. Kayıt dışı gözaltının işkenceye ve gözaltında kaybetmeye yataklık ettiği gerçeğinden hareketle hükümete kayıt dışı gözaltı işlemine derhal son verme çağrısı yapıyoruz. Gözaltı işleminin inkar edilmesi, gözaltına alınanın nerede tutulduğu bilgisinin ailesi, avukatları ve insan hakları örgütlerinden saklanması hiçbir koşulda meşru gösterilemez. Darbecilere karşı operasyon yürütüyoruz bahanesiyle hiç kimseye evrensel hukukun dışına çıkılarak intikamcı, vahşi yöntemler uygulanamaz. Çünkü devlet herkese her yerde hak ve özgürlüklerini sağlamakla mükelleftir. Çünkü devletin tüm işlem ve eylemleri hukukla sınırlı olmak zorundadır. Bu hafta geçmişin hukuksuzluğunda gözaltında kaybedilen, 24 yıldır akıbeti gizlenen, failleri korunan Mehmet Ertak'ı unutmadık demek için buluştuk. 32 yaşındaki 4 çocuk babası Mehmet Ertak, Şırnak'a bağlı Rezup mezrasında yaşıyor. Şırnak'taki kömür ocağında işçi olarak çalışıyordu. Kardeşi dağa gittiği için tüm aile yoğun baskı ve tehdit altındaydı. Mehmet Ertak iki kez gözaltına alındı. Ağır işkence gördü. 20 Ağustos 1992 tarihinde aynı yerde çalışan 3 akrabası ile birlikte işten eve dönmek üzere yola çıktı. Bulundukları araç kontrol noktasında resmi giyimli polislerce durduruldu. Kimlik kontrolü sırasında Mehmet Ertak gözaltına alınarak Şırnak Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. 3 kişi onu gözaltına alınırken gördüğüne, 6 kişi de onu gözaltında işkencede gördüğüne tanıklık etti. Baba İsmail Ertak savcılığa başvurdu. Tanıklar gördüklerini savcıya anlattılar. Olay soru önergeleriyle meclise taşındı. Buna rağmen ailenin yaptığı tüm başvurular sonuçsuz kaldı. Mehmet Ertak'ın gözaltına alındığı inkar edildi.
Şırnak Emniyet Müdürlüğü emrinde sorgu elemanı olarak çalışan JITEM personeli Murat İpek, 1997 yılında yaptığı itiraflarında Mehmet Ertak'ı Şırnak Emniyet Müdürü Necati Altuntaş ve Terörle Mücadele Şubesi Müdürü Mehmet Kaplan'ın emriyle öldürüp gömdük dedi. Yaptıkları tüm infazların dönemin OHAL valisi Ünal Erkan'ın bilgisi dahilinde gerçekleştiğini söyledi. İç hukukta sonuç alınamayan dosya Avukat Tahir Elçi tarafından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşındı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Mehmet Ertak'ın gözaltında ölümünden ve bedeninden kaybedilmesinden hükümetin sorumlu olduğu ve buna devlet yetkililerin neden olduğu sonucuna vararak Türkiye'yi oy birliğiyle mahkum etti. Ertak Türkiye 0905 2000 20764 Taksim 92. Toplumsal hafızamızda yer etsin diye bir kez daha açıklıyoruz. Mehmet Ertak'ın kaybedilmesinden dönemin Şırnak Emniyet Müdürü Necati Altuntaş, Terörle Mücadele Şubesi Müdürü Mehmet Kaplan, Şırnak Tugay Komutanı Mete Sayar, OHAL Valisi Ünal Erkan sorumludur. Mehmet Ertak'ın kaybedilmesinden 49. SHP DYP hükümeti sorumludur. Mehmet Ertak'ın akıbeti açıklanıncaya ve onu kaybedenler evrensel hukuka uygun olarak yargılanıncaya kadar bu dosya bizim için kapanmayacak. Mehmet Ertak nerede? Hurşit Külter nerede? Kayıplarımız nerede? İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Bu haftada kayıplarımızın fotoğrafıyla cumartesileri bir araya gelen Yüksekovalı ve Cizreli kayıp yakınlarının susturulmak istenen sesini Galatasaray'dan yükseltiyoruz. Gözaltında kaybedilen Mehmet Ertak'ın üzerindeki cezasızlık zırhını yırtmak için mücadele eden ve kendisi de bir cezasızlıkla karşı karşı karşıya kalan Tahir Elçi katledileli 38 hafta oldu. Tahir Elçi için adalet istemeye devam edeceğiz. Haftaya yine Galatasaray'dayız.